Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Beşiktaş Fenerbahçe derbisi yapacağız. İlk önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. PES'te başlayacağız. İlk önce Beşiktaş kontrol edeceğiz. Sonra Fenerbahçe'yi ve sonra da sonuçları açıklayacağız. İlk önce bize karşı da Fenerbahçe. Sonra Fenerbahçe'yi kontrol edeceğiz. Kadrolara karışmıyorum. PES'in kendi yaptığı kadrolar. Başlayacağız. Bakın güncelledim. Biraz baktım, inceledim. Gol falan gelmiş. Bir ligim gelmiş. O efsaneydi o. Biraz zaman dediğimizde yaparım. Belki de atarım. Ve maçımız başladı. Edin Dzeko şimdi. Edin Dzeko Gedson Szymański. İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan Can Szymański. Szymański ortası. Dusan Tadic. Dusan Tadic'e şimdi hızlı bir top. Martinov şimdi. Martinov kullanacak. Şimdi oktu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Spiker başlasın. Ve Martinov kullandı burada şimdi. Edin Dzeko. Szymański. Szymański Gedson kaptı. Szymański tekrardan. İrfan Can. İrfan Can kafası Szymański. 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 Onur Bulut. Edin Dzeko bastı. Salih Uçan. İsmail Yüksek. Dusan Tadic. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Mert'in açıldı. Edin Dzeko dışarı. Edin Dzeko. Kötü iyi geldiler. Mert'in açıldı. Şut denemesi Mert. Şut denemesi Edin Dzeko'dan. Ama top gol sesi gelmedi maçta. Dusan Tadic. Dusan Tadic Edin Dzeko'ya. Fenerbahçe ilk golünü attı. Gol. Edin Dzeko. Edin Dzeko attı. Arkadaşlar ben maçı 3-3 biter diyorum. 2-2, 3-3 biter diyorum. Böyle dostluk kazanır diyorum. Bizim iki dakika şey. 3 1-0 Fenerbahçe öne geçti. Fenerbahçe en çok Beşiktaş'a atak yaptırmadı. Maç devam edecek.
Vodafone Park'tayız. Kafadan sanırım stada oynuyoruz. Vodafone Park'tayız. Abubakar'ın pasıyla maç başladı. Gedson Fernandes. Szymański bastı. Edin Dzeko vermedi. Şimdi Gedson. Abubakar. Abubakar olmadı. İrfan Can şimdi. İrfan Kahveci. Livakovic. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Şimdi verdi pasını Dusan Tadic. Szymański. Szymański. Olmadı. Szymański güzel vurdu. Güzel hava pası verdi ama Ferdi. Ferdi Mulay bastı. Gedson şimdi. Gedson. Gedson Abubakar. Salih Uçan. Salih Uçan. Salih şimdi Abubakar. Abubakar gidiyor. Abubakar. Abubakar dışarı. Güzel geldi Beşiktaş. Livakovic şimdi. Livakovic başlattı. Orsuvela. İsmail Yüksek. Dusan Tadic. Tamam arkadaşlar. Babama sesi. İsmail Yüksek şimdi. Dusan Tadic. Dusan Tadic. İsmail Yüksek. Şimdi Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de Dusan Tadic. Onur Bulut pası. Amartey. Necip Uysal. Şimdi Abubakar. Salih Uçan. Abubakar. Zano. Gedson. Zano. Zano. Uğur Meraş'a gelmedi. Uğur Meraş. Uğur Meraş. Ortasını açtı. Gedson. Gedson. Vur olmadı. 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 Gedson Fernandes. Beşiktaş gole bir adım daha yaklaşıyor. İrfan Can şimdi. İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe hata. Beşiktaş engelliyor. Gedson, Salih Uçan. Abubakar, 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 Abubakar. Abubakar güzel.
Two added minutes has been indicated.
Safari. İlk yarının son dakikaları. Abubakar şimdi. Abubakar Gedson'a. Gedson, Salih Uçan. Salih Uçan güzel bir arabası. G. Abubakar şut olmadı. Şimdi o Salih Uçan. Salih Uçan olmadı. Salih Uçan tekrardan gol. Salih Uçan. Salih Uçan. Salih Uçan. Beşiktaş. İlk yarının son dakikaları. İlk yarının son dakikaları Salih Uçan'la. Salih Uçan'la attı. Bir beraberliği yakaladı, dakikalar 50.
For Besiktas,
Beşiktaş Salih Uçan'la golü buldu. Salih Uçan üst üste. Üst üste iki kere vurdu. İkincisi gol. 1-1. Beşiktaş ilk golü buldu. Salih Uçan öyle vurdu ve top havada. Topu ağlara gönderdi Salih Uçan. Ve ilk yarı bitti 1-1. Salih Uçan'ın ve şimdi o Edin Dzeko'nun golleriyle maç 1-1. Beşiktaş 6 şut denemiş. Fenerbahçe 2. Böyle böyle istatistikler ve ama değişiklik yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben yapamam. Adamlar yorulursa ben ne yapayım? Quaresma. Quaresma. Beşiktaş
Substitution for Besiktas.
Beşiktaş değişiklikler yaptı.
Number
Quaresma ve
coming on the field.
Ulan Ghezzal.
Number 18, Rachid Number 7, Ante Rebic.
Rachid Ghezzal ve Mert'in açıldı. Rebic. Gedson. Salih Uçan. Gedson son dakikalarda Rachid Ghezzal. Aboubakar şimdi. Aboubakar. Aboubakar. Gedson. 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 Livakovic kötü şut. Dakikalar 53'ü gösterirken Fenerbahçe, yani Beşiktaş bir bulmuştu. İlk yarıda şimdi Gedson. Gedson. Gedson güzel bir arabası Aboubakar'a. Aboubakar çekti. Aboubakar. Kötü şut. İki kere kötü şutlar.
The attendance for this match was 7,898.
Fenerbahçe'den biraz kasıyor arkadaşlar, özür dilerim. Onur, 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 Onur çekemedi. Dusan Tadic, Dusan Tadic, Dusan Tadic kayış oldu. Mertinok. Bir tane Dusan Tadic. Dusan Tadic 2-1 yaptı Fenerbahçe Dusan Tadic'in golleriyle. Dusan Tadic çok güzel gol, çok güzel gol, çok güzel gol. Dusan
The goal scorer for Fenerbahce after 64 minutes is number 10, Tadic.
Çok güzel gol. Atak vakti Mertinok. Mertinok ayağa erken kalksaydı belki gol yemeyecekti Beşiktaş. İşte orada Amartey'e kaydı olmadı. Mertinok ve sonrasında Dusan Tadic gol.
Substitution.
Ata affetmedi ve Aboubakar şimdi Hacı Ahmetoviç. Salih Uçan. Galatasaray Beşiktaş yani hızlı geldi. Salih Uçan. Cengiz Ünder. Rachid Ghezzal. Hacı Ahmetoviç. Salih Uçan. Gedson. Gedson şimdi. Gedson. Rebic. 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 Abdül. Şimdi İsmail. Verdi pasını Dusan Tadic. Şimdi Fenerbahçe atağı onu bulup Dusan Tadic'i bastı. Ortası Martino. Güzel oldu. Maçı tekrardan başladı Beşiktaş. Sakaydın. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz. Edin Dzeko. Beyaz İrfan Can. İrfan Can. Mert Turkan açıldı. Mert Okan açılması her şeyi değiştirdi. Arkadaşlar ben açmadım. Ben açmadım. Edin Dzeko ilk golü de atmıştı. İkincisini de o attı. Üçüncüsünü de o atıyor. Edin Dzeko. Rachid Ghezzal sinirli. Edin Dzeko mutlu.
The goal scorer for Fenerbahce after 78 minutes is number 9, Edin Dzeko.
Edin Dzeko. Ve maç tekrardan başlayacak.
Substitutions taking place.
Dakikalar 78. Ve tekrardan maç başladı. Beşiktaş bu maçı götürdü. Aboubakar şimdi. Aboubakar Gedson'a. Gedson. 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 Gedson çekti. Gedson verdi pasını. Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal. Aboubakar. Aboubakar. Roveşeta! Aboubakar! Roveşeta çekti. Roveşeta çekti. Aboubakar! 3-2 yaptı. Daha vakit var Beşiktaş için ama Fenerbahçe için yok. Her iki takım da çok çok riskli.
For Besiktas, after 83 minutes is number 10.
Rachid Ghezzal, Livakovic çarptı Aboubakar'a, sonra Roveşeta'yı çekti. Aboubakar. Gedson'un Rachid Ghezzal'a pası. Rachid Ghezzal vurdu olmadı. Aboubakar'ın kafasına çarptı sonrasında Aboubakar. Astı geçti Aboubakar.
Substitution in progress.
Güzel şutlar.
Maça tekrar. Danga vurdu Beşiktaş. 3-2 yaptı Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Santadic. Ferdi Kadıoğlu. Mert'in ile açıldı. Ama Mert'in korner çıkarmazsa pişecekti. 4-2 yapacaktı. Gelsin şimdi. Nerede o senin İsmail? Batshuayi. Kötü. Ferdi. Ferdi güzel pas. Uğur Meraş. Batshuayi'ye dokunamıyor. Dakikalar 90. Belki de Beşiktaş için bir şans daha. Belki de Beşiktaş için bir şans daha olabilir. Gel sonunda başladı. Artı aldı. Alta geldi. Orta şimdi. Uğur Meraş müdahale. Abubakar. Abubakar. Müldür. Abubakar. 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 Salih Uçan. Gedson. Gedson. Abubakar'a geçmedi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Cengiz Ünder. Cengiz. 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 Cengiz Batshuayi. Batshuayi. 4-2 yaptı Batshuayi. Güzel gol. Batshuayi. Mert'in sinirli çıktı. Batshuayi, Batshuayi, Batshuayi. Çok güzel gol Batshuayi deplasmanda. Deplasmanda Fenerbahçe öne geçiyor. Batshuayi, Batshuayi.
Batshuayi.
Güzel gol. Ve maç bitti. 4-2 Fenerbahçe aldı. Ama benim skorum bende 3 biter. Bye bye. Fenerbahçe kazandı maçı da.